Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf yoğunluk kulesi yapıyoruz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Şimdi malzemelerimiz pekmez, süt, renkli su, ondan sonra deterjan ve sıvı yağ. Şimdi bu bardağımızın içine biraz pekmez. Evet, bu kadar yeterli. Ondan sonra yavaş yavaş süt döküyoruz arkadaşlar. Çok yavaş olmamız lazım arkadaşlar. Sıvılarımız birbirine karışmasın. Evet arkadaşlar, sütümüz de bu kadar yeterli. Şimdi renkli su. Evet. Evet arkadaşlar. Renkli suyumuz da bu kadar yeterli. Şimdi deterjan. Evet, deterjanımızı yavaş yavaş dökelim. Evet arkadaşlar, deterjanımızı da döktük. Bu da bu kadar yeterli. Şimdi sıvı yağımızı dökelim. Evet arkadaşlar, sıvı yağımızı da döktük. Benim yoğunluk kulem bu şekilde oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.